Bir zamanlar uzak bir köyün kenarında büyük ağaçlarla çevrili bir ormanın derinliklerinde Elif adında bir kız çocuğu yaşarmış. Elif, küçük yaşlardan beri yalnızlıkla dost olmuş, sessiz ve huzurlu bir dünyada yaşamayı severmiş. İnsanlarla pek fazla sohbet etmez, gözlerini doğanın güzelliklerinden ayırmazmış. Bir sabah güneş henüz ufukta boy vermişken Elif evinin bahçesinde uyanmış. Bahçenin köşesinde dev bir çam ağacı, kuşların cıvıltıları arasında gürlerken Elif hafifçe gülümsemiş. Bahçeye adım attığında ilk kez gözleriyle bir hareket fark etmiş, bir sincap çalılıklar arasından çıkıp ona doğru bakıyormuş. Elif elini nazikçe uzatarak sincapla göz göze gelmiş. Sincap korkmadan yaklaşmış ama hemen elini alıp gitmemiş. O an iki dostun aralarında bir bağ kuruldu. Ne kelimeler ne de sesler vardı. Sadece bir anlayış vardı. Ertesi gün Elif ormanda yürürken bir grup tavşanla karşılaşmış. Tavşanlar etraflarında kıvrılarak ona bakmış ama kaçmamışlar. Elif dikkatle yere bir çimen parçası bırakmış. Tavşanlar nazik adımlarla yaklaşmış, çimenin üstünden geçerken Elif'in gözleri parlamış. O an Elif'in kalbi doğanın ritmine göre atıyormuş. Tavşanlar ona dostça yaklaşan ilk hayvanlarmış. Bir başka sabah Elif ormanın derinliklerine doğru yürürken kocaman bir geyik yavaşça yolunu kesmiş. Geyik başını kaldırıp Elif'e bakmış, derin gözleriyle sanki tüm ormanın sırrını taşıyormuş. Elif bir adım geri çekilmiş ama ne korku ne de tereddüt vardı. Sadece bir huzur hissetmiş. Geyik uzun boynunu eğerek sessizce ormanın karanlıklarına doğru kaybolmuş. Elif ormanda geçirdiği her anı bir hediye gibi kabul etmiş ve bu hediyeyle ormanın bir parçası olmanın mutluluğunu yaşamış. Bir gün sabahın erken saatlerinde Elif bir grup kuzuya rastlamış. Kuzular ona yaklaşmamış ama Elif'in elindeki taze otları alacak cesareti bulmuşlar. Her biri sırasıyla otları yemiş ve sonra Elif'in etrafında dönüp durmuş. Elif onlara yavaşça yaklaşarak doğanın sessiz dilini anlamaya başlamıştı. O an Elif'in kalbinde bir şey uyanmıştı. Doğa sadece gözle görmekle değil, kalp ve ruh ile hissedilirdi. Günler geçtikçe Elif'in dostları çoğalmış. Artık sabahları ormanın derinliklerine doğru yürüdüğünde kuşlar başını üstünde süzülen birer gölge gibi yanında uçuşur, tavşanlar ve sincaplar yanından geçerdi. Geyikler uzaklardan ona bakar, rüzgar ise fısıldayarak doğanın sırrını Elif'e anlatırmış. Elif her bir adımında doğanın ona sunduğu arkadaşlığı kabul etmiş, her hayvanla, her ağaçla, her çiçekle ruhsal bir bağ kurmuş. O günden sonra Elif her zaman doğayla iç içe yaşamış. İnsanlar onun doğadaki huzurunu ve sevgisini anlamışlar çünkü Elif doğanın diliyle konuşabilen bir kız çocuğuydu.
Her sabah ormanın derinliklerine gittiğinde her bir hayvan ona dostça göz kırpar, rüzgar hafifçe eserek Elif'in etrafında dans ederdi. Ve Elif her gün ormanda dostlarıyla birlikte mutlu bir şekilde yaşarken biliyormuş ki gerçek dostluk kalpten kalbe sessizce kurulmuş bir bağdır. O bağ ne zaman ne de hangi dilde konuşulursa konuşulsun hep var olurmuş.